Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Üçüncü Havza vlogla karşınızdayım. İnşallah en güzeli bu olacak, en dolu dolusu bu olacak. Havzalıyım ama Havza'da hiç yaşamadım. O yüzden her yerini bilmiyor olabilirim. Sonradan öğrendiğim yerler oldu. Bu videoda hepsini toparlayacağım. Benim bilmediğim yerleri de siz yine aşağıya yazabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Bir önceki geldiğimizde aşağıya kadar yürüyerek inmiştik.
Evet.
Aslında biz şimdi yine yürüyerek indik ama babam arabayla inmeyi denedi ve bunu başardı. Kurt Köprü'nün tam olarak ne zaman yapıldığı bilinmese de 13. 14. yüzyıllarda inşa edildiği tahmin ediliyor. Roma dönemine, Bizans dönemine ait taşlar mevcut. O yüzden de o dönemden kalma olduğu aslında kesin. Selçuklu döneminde de bu köprü tekrar onarılmış. Bunlar hep çalışmalarda o döneme ait işte taşlardan tespit edilmiş. Aslında burada bir köprü daha varmış ve bu köprüden daha da eskiymiş. Fakat o köprü yıkılmış. Bu gördüğünüz gibi onarmalarla hala ayakta. Tam orta sütunda böyle bir pencere gibi bir yer var. Orası bir yerde mescit olduğu yazıyor. Bir yerde de bekçi kulübesi olarak kullanıldığı yazıyor. Ben iki amaçla da tarih içerisinde kullanıldığını düşünüyorum şu anda gördüğünüz yerin. Bu köprü İstavroz Çayı'nın üzerinde akıyor ve iki köyü birbirine bağlıyor. Havzaya çok yakın bir mesafede fakat yol dediğim gibi buraya kadar inen bir yol yok. Köprünün üstü araç trafiğine kapatılmış. Buradan bir uyarıda bulunmak istiyorum. Burada gelin, pikniğinizi yapın, edin ama lütfen giderken çöplerinizi toplayın ve böyle tarihi eserleri lütfen yazı yazmayın, o taşları kazımayın. Kaç yüzyıllık eserler hala ayakta duruyorken bence biz de onlara karşı saygılı olmalıyız.
Havza denince akla ilk kaplıcalar gelir. Ben de sizi kaplıcalara getirdim. Şimdi kaplıcaların yan tarafındayım. Burada meşhur birkaç kaplıca var. Bir Lokman Hekim var. O biraz yukarıda. Ona daha sonra gideriz. Biraz sonra gideriz. Şimdi yanımda Paşa Hamamı, diğer ismiyle Marif, Aslan Ağzı, diğer ismiyle Kız Gözü. Aşağı tarafta da Türk Hamamı var. Onu da biraz sonra göstereyim. Şimdi yanımda Aslan Ağzı, işte Kız Gözü ve Marif Paşa Hamamı var. Onları size anlatacağım. Size hamamların suyunun ilk nasıl bulunduğunu, nasıl ortaya çıktığını anlatayım. Onu anlatacağımı söylemiştim. Şöyle binli yıllarda ama küsürü yani kesin bilmiyor. 1030 diyen de var. Daha önce de olabilir. Ya ben bilmiyorum daha doğrusu, duyana daha denk gelmedim. Sadece binli yılların başı olduğunu biliyorum. Burada bir deprem olmuş. Depremde de bir su çıkmış. O suyun ne olduğu hatta ilk başta bilinememiş. Sonradan onun işte yeraltı suyu olduğu, işte Hamamların o suyu olduğu keşfedilmiş ve hamamlar o şekilde yapılmış, 1200'lü yılların sonunda tamamlanmış. Burası Maarif, bir diğer ismiyle de Paşa Hamamı. Paşa Hamamı denmesinin ismi 25 Mayıs 12 Haziran 1919 yılları arasında Atatürk burada şifa bulmuş 18 gün boyunca. O yüzden buraya Paşa Hamamı da deniyor. Asıl ismi Maarif. Aynı zamanda arka tarafta oteli var. Ön tarafta da böyle hamamı var. Bu hamamların özel banyoları da var. İsterseniz hamam kısmı da var. İki tarafta kullanabiliyorsunuz. Burası aslında Havza'nın merkezi diyebiliriz. Eski Havza'nın merkezi diyebiliriz. Burada gördüğünüz işte karşımdaki hamam, yanındaki cami, biraz sonra o tarafa da geçeceğim. Selçuklu döneminden kalma eserler. Yapımları 1296 yılında tamamlanmış. Bir yere göre de 1297. İşte o iki seneden birisinde yapımı tamamlanmış. Şimdi biraz sonra dediğim gibi camiye doğru gideceğim. Karşıda gördüğünüz hamam Aslan Ağzı. Bir diğer ismiyle de Kızgözü Hamamı. Neden Kızgözü Hamamı dendiğini anlatacağım. Bir efsaneye göre geçmiş yıllarda, çok eski yıllarda burada 3 tane genç kız hamamdaymış ve burayı eşkıyalar basmış. Eşkıyalar içeri girince de o 3 genç kız Allah'ım ne olur bizi kurtar, bunlara bırakma diye Allah'a yalvarmaya başlamışlar. Ya kuş olalım uçalım, ya taş olalım yok olalım gibi bir dua ettikleri. Daha sonrasında da iki tanesinin kuş olup uçtuğu, bir tanesinin de içeride kaya olup kaldığından bahsediliyor. Bu bir efsane hikayesi bu şekilde. İçeride bir kız gözü var. Eğer girip çekebilirsem onu da videoya ekleyeceğim. O kız gözünden sürekli su akıyormuş. Bu sudan içenler cefa bulsun, bu suyla yıkananlar da şifa bulsun diye bir söz var. O yüzden de insanlar o suyla yıkanıyor ama o suyu içmiyorlar. Normalde hamamdaki su şifalı su olduğu için içiliyor. Çok insan da buraya başka şehirlerden, hatta işte yurt dışından gelenler de var. Şifa bulmak için geliyorlar. Dediğim gibi buranın hikayesi de böyle böyle anlamlı bir hikayesi var. Aslan Ağzı denmesinin sebebi de içeride bir aslan ağzından su akıyor. En büyük kurna aslan ağzı şeklinde. O da oradan geliyor. Ben şimdiye kadar büyüklerden duyduğum, öğrendiğim şeyleri size anlatayım. Öncelikle şunu başta söylemek istiyorum. Girişin burası olup olmadığını bilmiyorum. Ama burası olabileceğine dair içimde çok büyük bir his var. Şu anda içerisi öyle gözükmüyor. Sanki ocakmış gibi bir havası var. Ama ben nedense burası olabileceğini dediğim gibi düşünüyorum. Bununla ilgili bilgisi olan varsa lütfen yazsın. Ben bunu çok merak ediyorum. Ben şimdi size dedemden dinlediğimi anlatacağım.
Zamanında. Bu arada bu Aslan Ağzı Hamamı, Kızgözü Hamamı, Havza'nın en eski hamamı. Bu hamamdan bir geçit varmış. Kadınlar o geçitten geçerek evlerine gidiyorlarmış. Bu geçit içeride 3 yola ayrılıyormuş. Benim dedem bana zamanında bunu şöyle anlatmıştı. Çok küçükken o geçidi gördüğünü, içeride 3'e yol ayrıldığını gördüğünü anlatmıştı. Ama dediğim gibi işte çok küçükken olduğu için tam şeylerini bilmiyoruz. Duyduklarını da tabii ki anlatıyor. Ben de diğer insanlardan da duyduklarımı derleyerek size anlatacağım. Ben buraya daha önce gelmiştim. Hatta burada bir video çekmiştim. İçerideki ablalara sordum böyle bir şey olup olmadığını. Böyle bir şey olmadığını söylediler. Ama ben olduğuna <laughs> inanıyorum. Şöyle, dedem zaten benim buralı. Burada doğmuş, burada büyümüş, burada yaşamış. Onun dışında dedem gibi insanların da bildiğini düşünüyorum. Bence bu bilgileri de bu nesiller kaybolmadan öğrenmeli ve gelecek nesillere de aktarmalıyız. Şimdi biz, sonra gelecek nesiller. Bence çok önemli ve çok kıymetli bilgiler. Dedikten sonra anlatayım. Burada bir geçit varmış. O geçidin içinde 3 tane geçit daha varmış. 3 yola ayrılıyormuş. Bu 3 geçit farklı 3 yere çıkıyormuş. Biraz sonra sizi bir tanesine götüreceğim. Bana bilmiyorum burası o geçit olabilirmiş gibi geldi ama dediğim gibi bu benim fikrim, bilgim değil. Bununla ilgili bir şey bulamadım. İnternette zaten bununla alakalı bir bilgi yok. Varsa da işte büyüklerimizde vardır. Lütfen bunu öğrenelim ve yorumlarda <laughs> bunu geliştirelim, pekiştirelim. Dediğim gibi farklı 3 mahalleye çıkıyormuş bu yollar. Burada kahveler varmış işte ya da kadınlar hamamdan çıkınca işte gözükmesin hamamdan çıktıkları diye böyle geçitlerden geçerek evlerine gidiyorlarmış. Daha sonrasında da milli mücadele zamanında olsun, işte diğer süreçlerde olsun insanlar buraları sığınak gibi de kullanmışlar, geçit olarak da kullanmışlar. Bunlar da söylenenler arasında.
Burası da bahsettiğim Lokman Hekim. Size burada göstermek istediğim bir yer daha var ama daha sonra geleceğiz.
Şimdi kaplıcalardan 3 tane geçit olduğunu söylemiştim kadınlar için. Üçü de farklı yere çıkıyormuş. Bildiğim kadarıyla arkamdaki kapı onlardan bir tanesinin kapısı. Bunu bana zamanında dedem anlatmıştı bundan birkaç sene önce. Fakat yaşı gereğiyle şu anda hatırlamıyor. Bununla ilgili bilgisi konuşamadım. <laughs> Bununla ilgili bilgisi olan varsa aşağıya yazabilir. Ben bu konuyu aslında merak ediyorum. Daha önce de bununla ilgili bir video çekmiştim. Hatta hamama gidip oradaki ablaya sormuştum. O öyle bir şey olmadığını söylemişti. Fakat benim dedem bunu hatırlıyor.
Şöyle yani Havzalıyız zaten, baba tarafım Havzalı. Orada 3 tane geçit olduğunu, o geçitlerden birinin buraya, birinin yanlış bilmiyorsam yukarıda bir mahalleye, bir tanesinin de aşağıda bir mahalleye açıldığını hatırlıyorum. İşte onlardan bir tanesinin kalıntısı da burası diye ben biliyorum. Zamanında burası halka açılmış fakat burada hırsızlık falan olduğu için işte tahmin edebileceğiniz üzere bu geçitler daha sonrasında beton dökülerek kapatılmış. Şu anda da bu kalıntı böyle duruyor. Açıkçası ben zamanında dedemin anlattığı şeyi işte kapının burası olduğunu, o zaman işte gelip bir video çekmiştim. Canı yürekten şu anda inanıyorum şunun altında bir geçit olduğunu yukarıya, hamama doğru. Hatta hamamın arkasındaki o gösterdiğim geçidin de bunun girişi olduğunu düşünsem de emin değilim. Bunu yani nasıl desem kesin bilgi olarak almayın. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ama bu kapının, dediğim gibi bunu bana dedem anlatmıştı. Yerini de bana dedem tarif etmişti. Ben öyle gelip burayı bulmuştum. Hani şans eseri değil. Normalde benim çocukluğum burada kuzenlerimle bu yolda yani geçerek geçti. Yani çocukluğum derken <laughs> şöyle yanlış anlaşılmak istemem. Her sene biz buraya geliriz en az bir hafta. Genellikle küçükken 2 haftaydı. Kuzenlerimle yani bu yoldan çok geçerdik. Ben burayı hiç fark etmedim. Dedem ne zaman bana burayı anlattı, gelip burada inceleyerek bu kapıyı gördüm. Bununla ilgili eminim büyüklerin bilgisi de vardır. Dediğim gibi daha fazla bilgiye ulaşan da lütfen aşağıya yazsın. Bu bilgiler de nesilden nesile böyle inşallah aktarılsın diyorum. Burası Yörgüç Paşazade Mustafa Bey Camii. Aynı zamanda yine Selçuklu döneminde yapılmış bir cami. 1296-97 yılında. Burada 1296 yazıyor. Onu baz alalım. 1296 yılında yapımı tamamlanmış. Bu caminin önemi ise Atatürk burada bir cuma namazını kılmış ve burada bir mevlüt okutturmuş. Burada insanlardan, Havzalılardan burada milli mücadele için savaşacaklarına, mücadele edeceklerine dair söz almış.
Buraya kadar gelmişken bir de caminin içini size göstermek istedim. Çok fazla ışık aldığı için yansımalar var. Olduğu kadar idare edelim. Gördüğünüz gibi ufak bir cami, aslında çok büyük bir cami değil. Geldik Atatürk Evi Müzesi'ne. Müzeyi gezmek ücretsiz, pazartesi günü hariç her gün açık. Şimdi duyduğum iki farklı söylemden başlayarak evi de gezdirmeye sizi başlayayım.
Bu levhada en üstte gördüğünüz kişi Çonoğlu diye geçiyor. Havzalar arasında da resmi kaynaklarda da bu şekilde bahsediliyor. Bu kişi Havza'nın ileri gelenlerinden. Hemen araya gireceğim çünkü bir şey söylemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz bayrak Atatürk Cumhurbaşkanı olduktan sonra burayı ziyaret etmiş ve ziyaret esnasında da bu bayrağı buraya hediye etmiş. Şimdi kaldığım yerden Çonoğlu'na devam edeyim. Çonoğlu Havza'nın ileri gelenlerindenmiş ve ilerleyen zamanlarda, daha doğrusu Atatürk geldikten sonra milli mücadele yıllarında Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin başkanlığını yapmış. Duvarlardaki gördüğünüz tabelalar, levhalar gerçekten çok bilgilendirici olmuş. Her yerde konularla alakalı bilgilere yer verilmiş. Şimdi Atatürk'ün çalışma odasına doğru geçeceğim. Daha sonrasında o iki farklı söyleme devam edeceğim. Unutmadım fakat bölünmesini istemiyorum. Atatürk'ün önünde bulunan çerçeveletilmiş kağıtta kendi el yazısı yazıyor. Burası da Atatürk'ün burada kaldığı oda. Ben size anlatırken siz de gezdiğim yerleri izleyin. Atatürk Samsun'dan Amasya'ya geçeceği zaman kendisine bir suikast düzenleneceğini öğreniyor ve böylelikle Havza'ya geliyor. Şimdi iki farklı söylem burada başlıyor. Havzalılar Atatürk'ün biraz sonra gideceğimiz, az önce de tabelada gördüğümüz o Çonoğlu'nun evinde misafir olduğundan, buraya da çalışmalar için geldiğinden bahsediyorlar. Ben buraya geçen sene geldiğimde de bu müzeyle ilgilenen, sorumlu olan bir abla var. Onunla konuşmuştuk. O da Havzalıların böyle bahsettiğini fakat Atatürk'ün o evlerde kalmadığını, o evlere ziyarete gittiğinden bahsetti. Yani yemeğe gidiyormuş, oturmaya gidiyormuş gibi. Atatürk Havza'ya geleceği zaman burası otel olarak kullanılıyormuş. Fakat Atatürk geleceği için bütün otel Atatürk ve arkadaşları için boşaltılmış. Bu bina milli mücadelenin ilk sivil karargahlarından bir tanesi olarak da geçiyor. Tarih derslerinden çoğumuzun hatırlayacağı o Havza genelgesi de burada yazılmış. Atatürk burada yaklaşık 20 gün boyunca kalmış ve burada dediğim gibi milli mücadelenin temelleri atılmış. Burası Cumhuriyet döneminden sonra belediye tarafından satın alınmış ve belediye olarak kullanılmış. Fakat aşağıda gördüğümüz çalışma odası, burası belediyeyken de ziyarete açıkmış. Atatürk'ün odası olarak ziyaret ediliyormuş. 1984 yılında ise müze olmuş ve o zamandan beri müze olarak kullanılıyor. Müzenin içerisinde o döneme ait eşyalar ve Atatürk'ün kişisel eşyaları da bulunuyor. Arkada da inceden duyuyorsanız bir müzik çalıyor. Gerçekten çok güzel bir atmosfer oluşturmuş bence şarkıyla beraber içeride. Çok hoşuma gitti. Bundan sonrasını o şarkıyla sadece izlemeniz için bırakıyorum.
Havzaya yolunuz düşerse muhakkak buraları ziyaret edin. Bu en önde gördüğünüz 5 tane tarihi ev benim bildiğim kadarıyla hepsi Atatürk'le bağlantılı olduğu için yıkılması yasak evler. Şimdi yanlarına gidip yakından bakacağız.
Burası o uzaktan gördüğümüz 5 konakların en sonundaki konak. Bu konakların yıkılmasına izin verilmiyor. Fakat bunlar şu anda sahipli. Gördüğünüz gibi bahçesi ekilip biçiliyor ve hayvanlar var. Burada bayramlarda da gelip piknik yapıyorlar. Biz <laughs> kendi evimizden görüyoruz. Yani buralar sahipli. Fakat dediğim gibi evin yıkılmasına izin yok. Restorasyon yapabiliyorlar. Şu an evin üst tarafı zaten oturulacak durumda gözükmüyor ama alt tarafında oturuyorlar mı? Yani kullanıyorlar mı? Bilmiyorum. Ben sadece gelip gittiklerini görüyorum. Burası Ali Osman Ağa'nın konağıymış zamanında. Atatürk'ü işte destekleyen insanların, onun heyetindeki insanların istirahathanesi, istirahatgahı yazıyor ama işte istirahat ettiği yer diye toparlayabiliriz. Bu arkadaki konak, konaklardan bir diğeri. Bildiğim kadarıyla bu konağın sahibi Lazmış dedemin anlattığına göre ve sanırım memleketlerine gitmişler. O yüzden o konağa şu anda bakan yok. Ve yukarıdan gördüyseniz bilmiyorum. Görmediyseniz de yıkılmak üzere, çatısı çökmüş vaziyette. İçerisinde işte sanırım bilmiyorum çökmesi mi bekleniyor. Şurada da bir diğeri var. Onun içinde eşyalar var. Sanırım orada da üst katında oturuluyor gibi gözüküyor ama emin değilim. Alt katı pek oturulacak durumda gözükmüyor. Şimdi o tarafa doğru devam ediyorum. Hem de bir yandan size şöyle yukarıdan göstermeye çalışayım. Yani dediğim gibi alt kata oturulacak gibi değil. Ama buralar hep ekilip biçiliyor. Yani buralar sahipli, kullanılıyor. Fakat evlerin durumunu tam anlamıyla bilmiyorum. Yaşanıp yaşanmadığını. Şimdi en baştaki konağa doğru gidiyorum. Bu konak aslında restore ediliyordu. Sizin de anlayacağınız üzere. Fakat sonradan restorasyonu durdu. Nedenini bilmiyorum. Bahçesi geçen sefer geldiğime göre çok daha iyi. Burada dediğim gibi sahipli. İşte restorasyon işlerini bilemiyorum. Ya çok masraflı, insanların gücü mü yetmiyor? İşte bilmiyorum. Ya da belki burada yaşamıyorlar. İşte gönül ister ki tabii ki burada yaptırıp yaşamak. Eminim ki onlar da aynı düşüncededir. Ama durum şimdilik bu şekilde. Çonoğlu'nun evi burası. Daha sonrasında da Çonoğlu'nun ona Amasya'ya kadar eşlik ettiği söyleniyor. Şimdi dikkat edelim. Hop, karşıdan karşıya geçelim. Bu evlerin, bu 5 evin de Atatürk'le bir alakası olduğu için yıkımının yasak olduğunu biliyorum. Sadece restore edilebiliyor. Onun dışında da Söyleyecek bir şeyim şimdilik yok. Devam edelim.
Geldik Merkez İlkokulu'na, bir diğer ismiyle Taş Mektep. Havza Müdafaa Hukuk Cemiyeti bu binada kurulmuş. Şu anda ise içerisinde sanat atölyeleri var. Geldik ilk Kıvılcım Şehitler Anıtı'na. Havza Samsun ya da ters istikamette yol alıyorsanız burayı yol kenarında görebilirsiniz. Biraz sonra göstereceğim şu anda solda olan listede şu ana kadar Havza'dan verilmiş şehitlerin ismi yazıyor 2022 yılına kadar, 1950 Kore Savaşı'ndan bu yana. İki tarafın arkasında ise Milli Mücadele şehitlerinin ismi yazıyor. Burayı hep çok sevmişimdir zaten. Sizlere de burayı göstermek istedim Havza videosunun içerisinde. Daha önceki videomda da burayı göstermiştim. Bir vesile olmuş olsun. İzleyen herkes şehitlerimize bir Fatiha okusun.
Bir piknikte çakallı menemeni yapmaya çalışmıştım. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şuraya bir yere koyayım. Bakmak <laughs> isteyenler baksın. Şimdi sizi onun orijinaline götüreceğim. Havza Samsun arasında kalıyor burası. Çakallı menemeni çok meşhur. Yolun sağında solunda hep menemenciler var. Şimdi biz bakalım hangisine gideceğiz, ona daha karar vermedim. İşte bir iki tanesi biraz ekstra meşhur. Siz dilediğinize gidebilirsiniz.
Sizler için mutlu melemeni seçtik. Melemen mi? Menemen mi? Evet, aşağıya bekliyorum. Dışarıda iki tarafta da oturma yeri var. Birisi arabaların olduğu tarafta, birisi ağaçlık kısma bakıyor. Biz her geldiğimizde o tarafa oturuyoruz. Diğer tarafa oturanlar neden o tarafa oturuyor onu da anlamıyorum. İçeride de böyle büyük bir alanı var. Burada da sattıkları ürünler var dolapta. Melemende kullandıkları peynir ve tereyağı var. İşte buraya bayılıyorum. Yani şu manzara bence ön taraftan çok daha güzel. İkramlar geldi. İkramların bir kısmı geldi. Biz ekstra ürünler de istedik. Biraz sonra onlar da gelecek. Babaannemle melemeni bir sürdürmeyi denedik. Bu kadar oldu. Buradan geçiyorsanız ve tadına daha önce hiç bakmadıysanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bunu sadece ben bu kadar seviyor olamam. Çakallı melemeninin püf noktalarından bir tanesi domateslerin bu şekilde koyularak piştikçe ezilmesiymiş. Hem yeni bir şey öğrenmeme vesile oldukları için hem de video çekmeme izin verdikleri için çok teşekkür ederim. Gelecek olanlara afiyet olsun. Biz buna sac yağlısı diyoruz ama fırında buna katmer diyorlar. Haşhaşla yapılıyor. Babaannemin elinden yemek lazım bunu. Ve hatırlıyorsanız size demiştim ki buraya daha sonra tekrar geleceğiz. İşte oraya geldik. Burası yine bir Selçuklu dönemi eseri, 1297 yılında inşa edilmiş. Eski zamanlarda burası aşevi olarak kullanılıyormuş. Daha sonrasında şehir kütüphanesi de olmuş. Şimdi de gördüğünüz gibi bir restoran. Eğer tiriti taze yemek istiyorsanız Ekim'den sonra taze oluyormuş. Ama burada her dönem mevcut. Ekim ayından sonra belki daha yoğun olabilir, emin değilim. Gelmeden önce bir arayın.
Burada da özel odalar var. Gördüğünüz gibi şark köşesi gibi yere yer sofrası kuruluyor ve buraya ayakkabısız giriyorsunuz. Aslında niyetimiz bu tarihi binanın içerisinde tiriti yemekti. Fakat beklenmedik sebeplerden dolayı iptal etmek zorunda kaldık.
Şimdi şöyle, biz normalde burada yiyecektik fakat bir aksilikten dolayı alıp eve gideceğiz. Buraya normalde rezervasyon yaptırıp gelmeniz gerekiyor. Fakat Tirid'in, Kaz Tirid'inin asıl dönemi, ben başka bir yere aradım oraya gitmek için. Çok da meşhur bir yer aslında. Tamam, bir şey yok. <laughs> Orayı aramıştım. Ekim'de başlıyormuş aslında Kaz sezonu. Yani Kaz Tirid'inin sezonu. O yüzden de yoktu. Yoksa oraya gidecektim. Orası farklı bir yerdeydi. Bir köydeydi. İsmini yazarım yukarıya. Şu anda tam hatırlamıyorum. Zirve Kaz Evi olması lazım. Tirit Evi olması lazım. Zirve Tirit Evi olması lazım. Dereköy diye biliyorum ismini. Eğer yanlışsa düzeltirim. Burası da anlattığım gibi eskiden aşevi olarak yapılmış eski bir tarihi bir bina. Burada da tirit oluyor. Burayı aradık. Burada varmış. Normalde rezervasyon yaptırıp gelmeniz gerekiyor. Siz yine de bir ne olur ne olmaz arayın. Şimdi yoğunluk da yok içeride. O yüzden rezervasyon çok önemli olmadı. Böyle.
Orada yiyemeyince biz de paket yaptırıp eve getirdik. Karşınızda tirit. Samsun'un olmazsa olmaz kapalı pidesini bu lezzetler durağına koymasam olmazdı. Buna Samsun pidesi diyen de var ama aslında Bafra pidesi. Özelliği de üstünün böyle kapalı olması. Bizim bayram sofralarının olmazsa olmazıydı. Çok yakında bir fırın vardı, onu hatırlıyorum, çok küçüktük.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer sizin bildiğiniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.